Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere P K X D oyununda çok gizli bir bug göstereceğim arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce bu videomuzda bir çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişimiz ile birlikte üç arkadaşımıza arkadaşlık isteği göndereceğim. Çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler bu videomuzu sonuna kadar izlemek. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmak. Eğer kanalımıza abone iseniz bildirimleri tüm şeklinde açmalısınız arkadaşlar. En önemlisi de yorumlar kısmına sizi ekleyebilmem için oyundaki isminizi ve oyun numaranızı bırakmanız arkadaşlar. Bu videomuzun çekilişinin sonucunu bu videomuza dört yüz beğeni geldikten sonra açıklayacağım arkadaşlar. Onun için bu videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Hadi gelin şimdi bugumuzun gösterimiyle birlikte videomuza başlayalım. Bugumuzun gösterimini gerçekleştirebilmek için öncelikle oyunumuzun ana alanına ışınlanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde oyunumuzun ana alanına geldim. Şimdi ise arkamda görmüş olduğunuz gölete doğru ilerliyorum. Şimdi ise arkadaşlar bir yandan göletimizin üzerine zıplayacağız. Bir yandan da ekranda görmüş olduğunuz telefonumuza tıklayacağız arkadaşlar. Bunların ikisini de aynı anda yapmanız çok önemli. Hadi gelin bugumuzun yapımına başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar göletimizi zıplarken saatimize dokundum ve ekranım böyle oldu arkadaşlar. Buradan çıkış yapıyorum. Şimdi ise arkadaşlar telefonuma tıklıyorum ve kameramı açıyorum. Şimdi ise arkadaşlar kameramı arkaya çevirme tuşuna durmadan tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugumuz başarılı bir şekilde çalıştı. Karakterim dünyanın en alt katmanına indi arkadaşlar. Bakalım kameramızdan çıkış yaptığımızda karakterim eski haline dönecek mi? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kameramı kapatmama rağmen karakterimiz hala suyun en altında yüzüyor. Hadi gelin sizlerle birlikte dünyaya gidilebiliyor mu bunu test edelim.
Ve maalesef ki dünyaya gitmeye çalıştığımda bug'um sona erdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karakterimizin kolunda sarı bir ışık yanıyor. Bu ışığın ne olduğunu biliyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bugumuz da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzun başında bahsetmiş olduğum çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenleri tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmak, eğer kanalımıza abone iseniz bildirimleri tüm şeklinde açmalısınız arkadaşlar. Ve sizleri arkadaş olarak ekleyebilmem için yorumlar kısmına oyundaki isminizi, oyun numaranızı doğru bir şekilde yazmalısınız arkadaşlar. Ve unutmadan bu videomuza dört yüz beğeni geldikten sonra kazanan arkadaşı açıklayacağım arkadaşlar. Bu yüzden bu videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.